Futbol keyfi E A T V'de bugün yine heyecan dolu bir mücadele bizi bekliyor. Az sonra başlıyoruz. Merhaba değerli futbol severler. Bu akşam futbol adına gerçekten ideal bir hava var. Gökyüzü gayet açık ve karşılaşma için tüm şartlar müsait. Keyifli bir mücadele izleyeceğimizi düşünüyorum. Ben spikeriniz Özkan Öztürk. Kıymetli meslektaşım Ertem Şener de yorumlarıyla bana yardımcı olacak. UEFA Şampiyonlar Ligi lig aşaması nihayet başlıyor ve müthiş bir ilk maç bizi bekliyor. Monaco Galatasaray'la karşılaşıyor.
Evet Özkan, heyecan dolu ilk maç bizi bekliyor. Hiç şüphesiz her iki takım da galibiyetle başlayıp moral depolamak isteyecektir.
Allez, je vous souhaite à toutes et à tous un bon match.
Şimdi Galatasaray'ın ilk on birine bakalım. Kalede Uğurcan Çakır, Leroy Sané ve Barış Alper Yılmaz kanatlarda. Hücumdaysa Victor Osimhen var. Ve ilk düdük geliyor. Mario Lemina, Leroy Sané, Sané! Topun önüne geçiyor.
Mario Lemina, Torreira ve Galatasaray bu pozisyonda avantajı oynuyor. Ve bu müdahaleyle top kaybı geliyor. Balogun, Kamara, Davinson Sanchez, İlkay. Hücum fırsatı yaratabilecek bir pas. Paslaşarak boşluk bulmaya çalışıyorlar. Ceza sahasında topu rakipten alıyor. Caio Henrique. Aradan çok iyi bir top gönderiyor. Bu pasla hücumu harekete geçiriyor. Etkili bir müdahaleyle rakibin hücumunu sonlandırıyor. Torreira. Şimdi takım arkadaşlarını oynayabilir. Ve atak gelişmeden topu kaybediyorlar.
Pozisyonu iyi okudular ve topu geri kazandılar.
Şimdi karşı atağa çıkma şansı. Hala kaleyi deneyebilir. Ve maçın ilk golü geliyor.
İşte golü bir kez daha izliyoruz. Takım savunmasında çok büyük bir hata yaptılar. Bomboş pozisyonda kaleci tamamen çaresiz kaldı.
But pour l'A S Monaco, le numéro dix-huit,
bir sıfır öne geçtiler. Gabriel Sara. Barış Alper Yılmaz. Barış Alper Yılmaz.
Et je vous rappelle que demain, ici même, aura lieu toute une journée d'opérations diverses organisées par des associations caritatives.
İlkay. Osimhen. Müdahalesi başarılı ve topu kazanıyor.
Détails, consultez les programmes du match ou notre site internet. Merci.
Caio Henrique. Golovin. Topu ileri taşıyorlar ve pozisyona girmeye çalışacaklar. Savunmada etkili bir müdahaleyle topu kapıyor. Bu baskıdan çıkması gerekiyor. Başarılı bir müdahaleyle rakibin hücumunu noktalıyor.
Leroy Sané. Kilidi açabilecek bir pas gönderiyor. Ve top farklı şekilde dışarı gidiyor. Sert ama isabetsiz bir şut.
Daha farklı opsiyonları vardı. Israrla vurmak istedi ama sonuç ortada.
Zakaria. Vanderson. Zakaria. Abdülkerim Bardakçı. Hakemin bu düdüğüyle ilk yarı sona eriyor. İlk kırk beş dakikada takımı adına elinden geleni yaptı ve gayet iyi oynadı.
İlk yarıda hücumda önemli işler yaptı ve attığı golle takımını öne geçirdi. Rakiplerinin ona karşı daha fazla önlem alması şart.
İki takım da yerlerini aldı ve ikinci yarı başlıyor. Topu kaybediyorlar. Barış Alper Yılmaz. Abdülkerim Bardakçı. Abdülkerim Bardakçı. Mario Lemina. Leroy Sané. Etkili bir müdahale. Şimdi fizik gücüyle topu saklıyor. Kanattaki boşluktan ilerleme şansı var. Bir ortayla ceza sahasını düşündü. Ve bu pozisyondan bir fırsat çıkmadı. Zakaria. İyi bir fırsat olabilirdi fakat topu kaybediyorlar.
Ve maçın normal süresinin bitmesine otuz dakika kaldı. Abdülkerim Bardakçı. İlkay. Galatasaray topu rakibe kaptırdı. Ve direkt rakibine müdahalede bulundu. Sanırım kart çıkacak. Oyuncuya bir de sarı kart çıkıyor.
Artık rakipleri bunun bilincinde olarak oynayacak.
Changement pour l'A S Sur le terrain, le numéro cinq,
Dikkatli olmalı.
Ve oyuncu değişikliği kararı geliyor.
Thiago Diarra. Son remplaçant, le numéro trois, Eric Dier.
Eric Dier. Şimdi tehlike yaratabilir. Topu ortaladığı yerde takım arkadaşları var. Topu tehlikeli alanın dışına uzaklaştıramadı. Fırsatı değerlendiremediler. Ve şimdi karşı hücum gelebilir. Şimdi rakip kaleye doğru hızlanıyor. Ve müthiş bir kurtarış izledik. Minamino. Hücum bölgesine doğru topu sürüyor. Hücuma çıkıyorlardı fakat topu kaptırdılar. Topu takip. Bu sert müdahale sonrası hakemin eli cebine gidebilir. Hakem elini cebine götürdü. Sarı kart.
Buna benzer fauller yapmaya devam ederse oyundan atılabilir.
Galatasaray oyuncu değişikliğine gidiyor. Caio Henrique. Rakip topun kontrolünü kaybediyor. Ve Galatasaray bu pozisyonda avantajı oynuyor. İlkay. Galatasaray son dakikalarda en azından skoru eşitlemek istiyor. Savunma bölgesinde başarılı bir müdahale. Ve şimdi bir kontratak görebiliriz.
Tehlikeli bir kontratak olabilir. Yakından gelen şutu nefis kurtarıyor.
Enfes, şahane kurtarış. Fakat hemen bir gol bulmazlarsa bu kurtarışın bir anlamı olmayacak.
Yunus Akgün. Torreira. Davinson Sanchez. Dördüncü hakem tabelasını kaldırdı. En az bir dakika daha oynanacak. Şimdi bir orta fırsatı. Ve hakemin maçı bitiren düdüğü geliyor. Galatasaray mağlubiyetle başlamanın üzüntüsünü yaşıyor.
Elbette yenilmenin üzüntüsünü yaşayacaklar. Fakat bunun daha ilk maç olduğunu unutmamaları gerekiyor. Eksik yönlerini kısa sürede görerek kalan maçlarında daha etkili olabilirler.
Bugün sahada iyiydi ve kendisinden isteneni verdi.
Maç boyunca rakip savunmanın gözü üzerindeydi ama uygun fırsatı bulduğu anda onları affetmedi ve attığı golle takımını öne geçirdi.